Show TV ekranlarının sevilen dizisi Bahar'ın ikinci sezonunda neler yaşandı? İşte Bahar'ın yeni sezonuna damga vuran olaylar.
Heyecan yaratan bölümleriyle, renkli anlarıyla,
Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar.
merak edilen aşk hikayeleriyle, en akılda kalıcı sahneleriyle, ekranların sevilen dizisi Bahar'ın ikinci sezonuna damga vuran sahneler geliyor.
Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda?
Ekranların sevilen dizisi Bahar, gerek doğaçlama sahneleriyle, gerek oyuncuların başarılı performanslarıyla hep çok konuşuluyor.
Timur'a da işte böyle bir final yakışırdı.
Çocuklar ama ben kaç defa söylüyorum, anne benim çocuklarımın babası.
Hadi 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 hadi.
Çocuklarımın babası.
Vur, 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 vur.
Ya biz medeni bir şekilde ayrıldık.
Hadi abi final.
Çekilin kenara.
Biz de sizler için Bahar'ın ikinci sezonundan en unutulmaz sahneleri derledik.
Lütfen konuyu kapatalım. Senle ben diye bir şey yok. Gerekirse o eve bir adımı bile atmam. Yeter artık ya.
Bahar'ın ikinci sezonu çevresinin Bahar için düzenlediği Yeni Hayata Merhaba Partisi ile başladı. Dansın ve eğlencenin olduğu bu sahneler çok renkliydi.
İkinci baharımın bana getireceği her şeye hazırım. Kaderimi seviyorum. Kaderini sev. Bundan sonra tek sevgin bu olsun.
Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar.
Yeni başhekim Süreyya Biçer'in hastaneye gelmesiyle tüm dengeler değişti. Yeni başhekimin Evren'in eski sevgilisi olması Bahar için durumu daha zor bir hale soktu.
Kötü haberimse öyle eskisi gibi hastanede kafanıza göre at koşturmak yok arkadaşlar. Ya bismillah dedim, hastaneye giriş yaptım. Bugün <laughs> garip garip olaylarla karşılaşıyorum. Artık bunlara izin yok. Tamam. Maalesef kadroda küçülmeye gideceğiz. Bazılarınızla vedalaşacağız. Özellikle de mesleğine yeni başlayan arkadaşlar çok daha dikkatli olmalı. Bizler elimizden geleni yapacağız ve hocalarımızla beraber sizlerin en iyi şekilde eğitim almasını sağlayacağız. Ama çok çalışmak gerek.
Öncelikle çok özür dilerim.
Niçin?
Ben çok üzgünüm ama yapamıyorum.
Evrencim, biz buraya kafa dağıtmaya gelmedik mi?
Evet, konferansta tanıştığımızda kafam bir dünyaydı. Kafam da dağıldı bir nebze, evet ama...
Ya bak haftalardır çok iyi vakit geçiriyoruz. Yani ben de beklemiyordum ama gülüyoruz, sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Sonra birdenbire diyorsun ki bizden olmaz. Bir şey mi yaptım?
Hayır, sen bir şey yapmadın.
O zaman ne tetikliyor seni?
Çok güzel vakit geçirdik. Kafa dağıttık. Şahane bir insansın.
İkinci sezon bir sürprize de gebe oldu. Yapılan bir kutlamada Seren'in rahatsızlanmasıyla herkes onun hamile olduğunu öğrendi. Bu durum herkesten çok Aziz Uras'ı şoke etti.
Bebekler mi? İkizler mi? Hayırlı olsun. İkiz geliyor demek. Hemen bir bakalım. Gayet iyiler. Bahar'cığım dediğin gibi sağlıklı duruyorlar. Hafif bir subkoryal hematom alanımız var. Ama öyle tereddüt edeceğin, endişe edeceğin bir şey yok, tamam mı? Bol hidrasyon, evde dinleniyorsun, kendini çok yormuyorsun, tamam mı? Yani işine devam edebilirsin. Kendini iyi hissettiğinde taburcu da edeceğim ben. Ama sadece bir progesteron başlayacağım. Şimdi bir ampul uygulayacağım. Evde de ilacına devam edeceksin. Tamam mı canım? Tamam. Hayırlı olsun tekrardan.
Son derece zor bir karakter olan Seren'in annesi Efsun'un diziye dahil olması Bahar'ın savaşacağı başka bir cephe açtı.
Oğlumla beraber aynı hastanede asistan doktorum. Eski eşim de aynı hastanede profesör.
Bir dakika. Asistan doktor.
Evet.
Bu yaşta.
Yani bırakmak durumunda kaldım. Sonra mesleğime geri döndüm.
Durun tahmin edeyim. Erken evlendiniz. Çocuklara bakacağım derken de mesleği bıraktınız.
Yani çok da öyle değil. Çocuklar değil de daha çok kaliteli.
Kendiniz gibi de bir gelin buldunuz. Seren de sizin gibi olsun istiyorsunuz.
Seren mutlu olsun istiyorum.
Bu sezon Bahar ve Evren'in romantik anlarına şahit olduğumuz kadar kötü bir şekilde yaşadıkları ayrılıklara da şahit olduk.
Üzgünüm her şey için.
Evren.
Üzgünüm.
Evren'in kardeşi Cem'in peşindeki adamlar tarafından vurulmasıyla Evren ölümle yüz yüze geldi. Zor günler geçiren Bahar, Süreyya'nın onu hastaneden uzaklaştırmasıyla allak bullak oldu.
Dur. Dur, dur oraya giremezsin. Bırak.
Sen şahane bir hata yaptın ve benim de elime çok güzel bir koz geçti.
Ve bunu kullandınız.
Kullandım, kim olsa aynı şeyi yapardı. Evet, ben duygularımı işime karıştırdım. Evet, ben seni haksız yere işten gönderdim. Ne yapabilirsin Bahar? Ne yapabilirsin?
Bir başhekimin adaletli olmasını beklerdim.
Süreyya'nın Evren'le olan ilişkisini Bahar'a anlatmasıyla Bahar ve Evren ilişkisi sonlandı.
Aslında iyi oldu ya. Vallahi iyi oldu seni gördüm. Böyle yüz yüze konuşmamız çünkü artık daha fazla içimde tutmak istemiyorum ben. Evren...
Neyi söyler misiniz artık ne olduğunu?
Biz Evren'le sevgiliydik Bahar. Bütün yaz.
Küllerinden yeniden doğmaya kararlı Bahar'ın hastaneye geri dönmesi Bahar'a yeni bir umut ışığı doğurdu.
Mücadele ve zafer. Hoş geldin Bahar'ım. Yani Bahar'ımız hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk ya. Teşekkür ederim.
Doktor Bahar, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Canımsın.
Heyecanlı.
Oldu vallahi geldim.
Bahar, Hoş geldin.
Hocam. Hocam hoş bulduk.
Medar iftiharımız.
Hocam.
Hastanemizin aydınlık yüzü. Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada Evren Hoca da sağlığına kavuştu ve aramıza döndü. Onu da unutmayalım, alkışlayalım.
Bahar'ın Show TV'nin sevilen ekran yüzü Ebru Akel'le yaptığı röportaj sonrasında Evren'in sakladığı sır da ortaya çıktı.
Peki Evren Bey'den kan tahlili istemişsiniz. Bu da mı asılsız iddia?
Yo, asıllı evet elbette yani ver şekerim.
Tabii ki de temiz.
Evet, çok güzel.
Kamuoyuna da gösterirsek Ebru Hanım.
Evet.
Kamuoyunu da göstereyim. Ekrana da göstereyim.
Tabii. Buyurun. Buyurun şöyle göstereyim. Evet, temiz. Tebrik ederim bu durumda.
Bu benim seçimim.
Seçim falan değildi.
Hayır seçimim de evet, kardeşimin hayatını kurtarmak istedim. İtirazın mı var? Yani o adamlar kimdi? Niye silahlı adamlar peşinde? Neye bulaştım bilmiyorum. Seni kollamak istiyorum ama endişeleniyorum, bilmiyorum. Anlatmıyorsun da bir şey. Kim bilir daha başka anlatmadığın neler var. Ne kullanıyorsun mesela bilmiyorum.
Ne diyorsun sen be? Temizim ben, temiz.
Bilmiyorum Cem.
Ya o kadar mı güvenmiyorsun bana be?
Efsun'un başına gelen gizemli kaza Bahar'ı yine zor bir duruma soktu. Bahar gerçeklerin ortaya çıkma ihtimaliyle panik olmaya başladı.
Bahar'ın Efsun'un kazasına yol açtığını itiraf etmesi tüm aile dinamiklerini değiştirirken Aziz Uras ve Seren için de durum zorlaştı.
Bir dakika lütfen dinler misiniz? Ben yaptım. Ne?
Hayır, sen yapamazsın. Kesinlikle siz yapamazsınız.
Ben yaptım.
Ben yaptım. Bahar'ın yanındaydım ve ben yaptım.
Ay ben yaptım.
Hayır. Evren yaptıysa ben yaptım.
Hayır, ben yaptım.
Ben yaptım.
Ya bir dakika yeter. Lütfen bir durur musunuz? Ben yaptım. Ben yaptım.
Biliyordum.
Efsun Hanım evet evinize ben girdim.
Biliyordum.
Ya Efsun anneye daha fazla bir şey olsaydı, kötü bir şey olsaydı.
Ay Efsun annene bir şey olmaz merak etme.
Anne yapma ya. Ya yapma, sen böyle bir kadın değildin anne.
Böyle oldum oğlum ben. Böyleyim. Böyleyim yeter. Yoruldum ya. Yoruldum.
Şikayet etmeyip ne yapacağım? Ödüllendireceğim mi?
Anne bu kadar uçlarda yaşamana gerek yok ya. Şikayet etmeyebilirsin mesela sadece.
Sen aklını mı kaçırdın? Ne olduğunun farkında mısın? Bacağım kırıldı. Kafamı çarpabilirdim. Ölebilirdim.
Anne bir şey olmadı ama. Çok şükür ki hiçbir şey olmadı sana.
Bu sezona damgasını vuran olaylardan biri Efsun'u ziyarete gelen Timur'a Efsun'un hiç beklenmedik hamlesi oldu.
Gerçekten o kadar iyi geldi ki çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Bana da iyi geldi.
Rengin'in şüphelenmesi üzerine birbirinden uzak durmaya çalışan Efsun ve Timur kendilerini bir çıkmazda buldu. Timur'un yaptığı hamle seyirciyi şoke etti. Hastaneye gelen yeni bir psikiyatri doktoru tüm dengeleri değiştirdi.
Biz burada kocaman bir aile gibiyiz biliyor musunuz?
Biliyorum. Nişanlınız, eski eşiniz, oğlunuz, gelininiz, dünürünüz, torunlarınız.
Ha ben yani Dünür'ün zaten hastaneyle bir alakası yok. O kendisi fizik tedaviye gelip gidiyor da yani şey yani bu dediğinizde ben kesinlikle bunu katılmıyorum. Yani öyle bir şey yok. Akrabalık bağıyla kimse bir yere gelemez. Özellikle Bahar mesela ben araştırırsanız görürsünüz ben Bahar'a hayır oyu vermiştim.
Hastanedeki kaos giderek artarken başhekim Timur gövde gösterisi yapmak için bir yılbaşı organizasyonu düzenledi. Bahar gecede sahneye çıkıp Nalan'ın Acemi Balık şarkısını söyledi.
Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Eder miyim, eder Miyim? Deli miyim, affeder miyim? İsmine bir çizgi attım. Artık seni bağlamaz benim hayatım. Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda?
Timur'un mikrofonla arkaya gidip Efsun'la konuştuğu anlar ortalığı karıştırdı. Bahar tam bir yanlış anlaşılmanın içerisinde kaldı.
Önce o öpücük, sonra bu şarkı. Ne yapıyorsun sen? Benim aklımla mı oynuyorsun?
Ben her şeyi unutmak istiyorum.
Timur Hoca kiminle konuşuyor ya?
Yani bizden olmaz. Anne babayız biz ya. Delirmeyelim.
Çocuklar yanıma taşınıyor söylemiştim. Daha sık görüşebileceğiz. Daha kolay görüşürüz.
Lütfen konuyu kapatalım. Senle ben diye bir şey yok. Gerekirse o eve bir adımı bile atmam. Yeter artık ya. Bahar.